Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten yapımı çok pratik, nefis bir pide tarifiyle geldim. İsterseniz iftara yapın, isterseniz de sahura yapın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip yarım paket yaş mayayı şöyle elimle ufalayarak yoğurma kasesinin içerisine eklemekle başlıyorum. Daha sonra içerisine iki buçuk su bardağı ılık su ekliyorum. Eğer isterseniz yaş maya yerine bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Suyun hemen ardından bir yemek kaşığı şekeri de ekleyip şöyle çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırıyorum ve mayanın daha çabuk aktifleşmesi için üzerini örtüp on beş dakika dinlendiriyorum. on beş dakikanın ardından tekrar çırpma teliyle şöyle biraz karıştırdıktan sonra içerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Eğer isterseniz ayçiçek yağı yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine çok tepeli olmayacak bir şekilde beş su bardağı un ekliyorum ve eklediğim unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuzu ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile altı buçuk su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Bu verdiğim ölçülerden bir ya da iki yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Sizler de benim yaptığım gibi öncelikle beş su bardağı un ekleyin ve daha sonraki unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyip ele yapışan yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Sizin de gördüğünüz gibi hamurun kıvamı oldukça yumuşak. Elimizi temizleyip daha sonra hamurun üzerine şöyle biraz düzelttikten sonra üzerini kapatıp mayalanması için bir saat bekletelim. Yaklaşık bir saat beklettiğim hamur istediğim kıvama geldi ve masanın üzerine şöyle çok az un serpiyorum ve hamuru masanın üzerine alıyorum. Hamuru masanın üzerinde havasını alırken lütfen çok fazla un ekleyip hamuru katı yapmayalım. Çok değil, şöyle on beş yirmi saniye kadar hamuru yoğurarak havasını aldıktan sonra daha kolay bezelere bölmek için küçük parçalara bölüyorum. Küçük parçalara böldüğüm hamurları avucum arasında yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinize yapışmalar olabilir. Çok az un serperek bezenizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Hazırladığım hamurdan toplamda on iki eşit beze yaptım ve yaptığım bezeleri unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum. Bu pideleri yaparken ne merdane ne de oklava kullanmayacağımız için biraz dinlendirmemiz gerekiyor. Ve bezeleri dinlendirirken üzerinin kabuklanmaması için üzerini mutlaka örtelim. Bu şekilde hazırladıktan sonra on beş dakika bekletiyorum.
Bezeler dinlenirken ben de bu arada pidenin iç harcını hazırlıyorum. Pidenin iç harcı için dört adet orta boy patatesi haşladım ve haşlarken patatesin içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz eklemiştim ve bir çatal yardımıyla eziyorum. Ben patateslerin çok şöyle püre haline gelmesini istemediğim için çatal ile eziyorum. Patatesin üzerine ince ince kıydığım bir demet maydanoz ekliyorum. Benim kullandığım maydanoz demeti biraz büyüktü. Hepsini doğradım. Sizler normal bir demet maydanoz da ekleyebilirsiniz. Eğer isterseniz bu aşamada taze soğan da ekleyebilirsiniz. Gerçekten taze soğan da bu pidenin içerisine çok yakışıyor. Biraz pul biber, biraz da karabiber ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıyorum ve pidemizin iç harcı da bu şekilde hazır. Üzeri kapalı bir şekilde on beş dakika beklettiğim bezelerden bir tanesini alıyorum ve bezenin altını üstünü çok az unladıktan sonra şöyle parmaklarım ucuyla çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum ve açtıktan sonra içerisine hazırladığım patatesli iç harcından ekliyorum. İç harcını ekledikten sonra tıpkı poğaça kapatır gibi üst taraftan kapatıyorum. Birinci bezeyi yapıp bir kenara alıyorum ve kalan diğer bezelerin hepsini de aynen bu şekilde hazırlıyorum. Sizler hızlandırılmış bir şekilde pidelerin yapımını izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, eğer ki videomu tam da buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz küçücük de olsa bir yorum yapmayı, beğeni yapmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra tekrar tepsinin içerisine diziyorum ve üzerini örtüp on dakika dinlendiriyorum. Eğer zamanınız yoksa hiç on dakika beklemeden ilk yaptığınız hamurlardan ikinci açma işlemine başlayabilirsiniz. Çünkü biz diğer hamurları yaparken ilk yaptığımız hamurlar bu arada beklemiş ve dinlenmiş oluyor. Yaklaşık on dakika beklettiğim hamurlardan bir tanesini alıyorum ve videoda izlediğiniz gibi parmaklarım ucuyla çok hafif dokunuşlarla biraz açıp uzatıyorum ve daha sonra açtığım hamuru yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Eğer ki hamuru açarken masanın üzerine ya da tezgahın üzerine yapışırsa çok hafiften altını unlayarak kolaylıkla açabilirsiniz.
Evet, birinci tepsimiz hazır. Pidelerin üzeri için iki yemek kaşığı yoğurt ve bir yumurta sarısını şöyle güzel bir şekilde karıştırıp fırça yardımıyla üzerine sürüyorum. Yoğurt ve yumurta sarısı karışımı bu pidelerin üzerine gerçekten çok yakışıyor ama tabii ki de isterseniz sadece yumurta sarısı da sürerek yapabilirsiniz. Ve artık pidelerimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım iki yüz yirmi derecelik fırında fansız ayarda kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Ben bugün pideleri sahurda yiyeceğimiz için hafif olması adına patates yaptım ama inanın bu pideler kıymalı çok lezzetli oluyor. Tabii ki de kıymalı ya da patates yapmanız şart değil. İstediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Evet, benim fırınımda daha önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecede on beş dakikada pideler gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen onuncu dakikadan sonrasını kontrollü bir şekilde pişirin. Daha önceden kanalımda paylaştım ve deneyenlerden tam not alan birçok pide tarifi var. İsterseniz kanalımı inceleyip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. Sizin de gördüğünüz gibi pideler gerçekten çok güzel gözüküyor ve lezzeti de inanın bir o kadar güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve benden hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda yazarsanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.